Merhabalar. Pek çok kişide geometri konusunda sıkıntı var. Geometriyi yapamadıklarını görüyorum. Yani çok iyi, matematiği çok iyi netlerde olan pek çok öğrenci geometri konusunda sıkıntı yaşıyor. Bunda birkaç tane etken rol oynuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tabii ki okullarda geometri anlatımı konusunda bir sıkıntı var. Yani geometri tam öğretilemiyor. Bunun sistemi bir türlü oturtulamadı. Nasıl ki yabancı dil tam öğrenemiyorsak okulların çoğunda, geometri konusunda da böyle bir sıkıntı var. Bunu bir geçelim. Bunun dışında matematiği iyi olanlar neden geometriyi yapamıyor? Bir kere şöyle bir yanılgı var. Matematikte belli soru tipleri, belli soru kalıpları var ve büyük bir yani geometriye göre çok daha fazla formül var. İşte teorik kısım var. Geometri formüllerden arındırılmış, sadece çok az formülü olan, bunun dışında soru çözme yeteneğimizi sadece geliştireceğimiz bir alan olarak görülüyor. Bu esasında bir yanılgı. Neden? Matematikte nasıl ki soru tipleri varsa geometride de aynı şekilde soru tipleri var. Yani nasıl mesela siz bir ikinci derece denklemleri çalıştığınızda yaklaşık on on beş tane temel soru tipi var. Ve bu soru tiplerinden diğerleri genellikle üretiliyor. Tabii ki tamamen orijinal soru çıkmıyor mu? Çıkıyor. Ama yine de soruların yüzde sekseni, yüzde doksanı o zamana kadar bilinmiş sorulardan, bilindik sorulardan oluşuyor. Esasında geometride de böyle. Geometri çalışmak, belli bir sistemde çalışmak size çok fayda getirecektir. Yani geometri sadece açayım da biraz soru çözeyim değil, soru tiplerini bilmelisiniz. Bunun için de özellikle şöyle üstünde iki soru olup altında bununla iki tane çözülmüş soru olup altında da bununla alakalı beş altı tane soru çözen kitaplar var biliyorsunuz. Sonuç Yayınları var, diğer yayınların da var. Güray Küçük var galiba. Fasikül şeklinde olanlar. Bunlar geometri anlatımında size bu soru tiplerini çok iyi öğretecek olan kaynaklar. Bunun dışında yine geometriyi arkadaşlar sadece hani açıortay ben bunun kurallarını zaten biliyorum dememelisiniz. Pek çok kuralı var. Konu olarak çalışmalısınız ve kendinize uygun kaynaklarla çalışmalısınız. Eğer orta seviyeyseniz o seviyeden başlayan kaynaklarla çalışmalısınız. Mesela ben geometriyi yeni başlayan ve netlerimi hızlı bir şekilde arttırmak istiyorum diyenler için orijinali mikro serisi var. T Y T A Y T Geometri. Ara grup öğrencisi bile olsanız, on birinci onuncu sınıf öğrencisi bile olsanız size çok faydalı olacaktır. Bunda sadece kolay soru modelleri değil, orta soru modeller de var. Yani orta seviye sorular da var. O açıdan da son derece faydalı. Eğer bu kitabı çözerseniz size bir üst basamağa çıkmak için oldukça iyi bir basamak olacak, etken olacak. Bir üst basamakta ne çözebiliriz? Örneğin bilgi sarmal çözebiliriz. Örneğin yine orijinal yayınlarından devam ederiz.
üç dört beş yayınlarının geometri kitabını çözebiliriz. Acil çözebiliriz. Yani bu kitabı bitirdikten sonra zaten pek çok kitabı çözebiliriz. Geometride yapacağınız sistemli bir çalışma sizin matematik genel netlerinizi çok güzel bir şekilde arttıracaktır. Geometriden korkmayın. Geometriden kaçmayın. Soru tipleri var. Bunları öğrenin. Soruların yüzde doksanı buradan çıkıyor. Geriye kalan yüzde on bölümü orijinal oluyor. O orijinal soruları da yine bu temel soru tiplerini bildiğiniz zaman çok daha iyi bir şekilde çözebiliyorsunuz. Yani onların da bir kısmını çözebiliyorsunuz. O yüzden sistemli bir çalışma içine girin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.